E, siyah saç e, baskın, sarı saç ise çekinik bir karakterdir. E, heterozigot siyah saçlı dediğine göre heterozigot olması hem e, çekinik hem baskın karakteri içermesidir ama dış görünüş olarak baskın karakteri gösterir. Sarı saç ise çekinik karakter olduğu için her, e, her ikisi de küçük harfle <clears throat> gösterilmektedir. Babanın diyor çocuklarının sarı saçlı olma ihtimali. Sarı saçlı olması için her ikisinin de küçük karakterde yani S S olması gerekiyor. Verilen biz siyah saç ve sarı saçlı babayı anne siyah saçlı anne ile sarı saçlı babayı çaprazladığımızda oluşan bireylerin yüzde ellisi siyah, yüzde ellisi sarı saçlı. Yani yüzde elli derken her biri yetmiş, yirmi beş orana sahiptir. E, iki tane sarı olduğuna göre oranımız yüzde elli olur. Cevap B.